Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Heroplayers TR kanalından Alper ve bugün sizlerle birlikte HUNGRY SHARK oynayacağız arkadaşlar. Bu seride Megalodon'la böyle çok güzel eller oynayacağız arkadaşlar. Bu arada görev haritasında videomda almıştım, öbür videomda arkadaşlar. Bu elde de görev haritasıyla oynayacağız arkadaşlar. Allah şükür görev haritamız da var artık. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Belki yeni rekor yaparız. Bak oraya girmeyeceğim, hemen girmeyeceğim. Bir görev haritası aldığımı göstereyim önce. Görev bulursam. Heh. Arkadaşlar bakın, bir burada görev var, yani buraya gittiğimizde oradaki görevi alacağız. Bir de şurada var. Başka hepsini bulmuş muyum ben öbürlerini? Ana iki tane kalmış. O da şu ikisi. Onları da buluruz arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Ya da şimdi gidip yemeyelim hemen ya. Önce günlük bonusu falan alıp kutupa falan gidelim de. Bu arada arkadaşlar bu oyunda Megalodon'u 7 level yapmam istiyorum. Yani yapmak istiyorum. Çünkü 7 level yaptığımız zaman Bayçevik'in taşı gelecek. O ilk başta taşlı oluyor ya bunlar. Biliyorsunuzdur belki. Burada çok pis altın kasılıyor ya. Ben burada koca baba gördüm bir keresinde. Ama yiyemeden öldüm işte. Aa, mücevher balığı. Seninkiler bize işlemez. Tamam, açalım burayı. Aa. Arkadaşlar bayağıdır video atamıyordum ama İrfan sağ olsun yani videoları atarak kanalımızdaki abone sayısını 10'a çıkardı arkadaşlar. Yani bu abone sayılarının ben artmasını çok istiyorum gerçekten arkadaşlar. Ben 8. sınıfı bitirdikten sonra bilgisayardan da video çekmeye başlayacağım. Ya o TEOG bir geçsin, ondan sonra istediğinizi yapacağım da. Ya TEOG geçene kadar bir dayanın yani. Ama TEOG'a da çok var ya. Aha, ne ara süre bitti? Farkına bile varmadım. Ha, tekne var. Sesinden anladım. Az daha küçük harflerle konuşalım. Sanki biz Caps Lock'ta konuşuyoruz.
Değmeden kırıldı. What the... Arkadaşlar bu arada Mehmet ve Emre arkadaşlarım var benim. Onların da kanalı var Games diye. Beni de alacaklarmış yani, gel diyorlardı. Belki de bilirim, o kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da çok güzel bir kanal. Daha yeni açtılar ama. Pardon arkadaşlar, zil çaldı, affedin. Videomuza devam edeceğiz. Az önce zil çalan İrfan'mış arkadaşlar. Dışarı gel diyordu bana. Maç yapacakmışız. Önce basketbol sonra futbol. Yani basketbolda pro olunca hemen beni çağırırlar. Aha. Aha ay hadi be. Yiyemedim. Aha. Öyle dolmuş o da. Şurayı kıralım da önce bir. Ha, buradan. Ya atma atma. Öleceğim ben. Gelin şimdi gel. Ayı yedim diyor ki ay çok mutluyum diyor. Espri yapıyor. Keşke onun bombalarını da yiyebilsek ya. Bu bomba yiyor ya arkadaşlar. O denizaltının attığı bombaları dese yani çok güzel olmaz mı? Bence güzel olur. Ama adamlar ne yapmış? Megalodon o bombayı yemeyecek. Niye? Çünkü biz Megalodon'dayız. Bize inat.
Acaba dünyaların yok edicisi yani güzel midir ki ya? Çok merak ettim ben. Ya ben Megalodon'u, büyük koca babayı yani bir de şeyi Bay Çivi oynayanı gördüm de dünyaların yok edicisiyle oynayanı hiç görmediğim için. Aa şey var. Koca baba. Aa, Allah belanı. Al işte. Ya of ya. Bir altın hücum olmadı. Hep böyle yerler Aha. Yapma, ısırırsan ölürüm. Oha. Vuruyormuş, haberim yok yani. Hadi. Hadi altın hücum. Hadi. Ha gayret. Hadi. Hayır. Isırmayın ya. Ya of ya. Orada bir de şey vardı arkadaşlar. Elektrik balığı vardı, onu da yedik. O da bayağı arttırdı. Var ya şurada altın hücum bir yaparsam şunu aldı. Allah belanı. Keşke yapsaydı ya. Ne yapacağım? Oradan geçemem de denizaltı da var. Şöyle alttan geçebilir miyim acaba? Hadi altın hücum. Hadi ya. Lan burada da var. Lan. Hadi her şey burada. Burada var ya, ölürsem çok üzüleceğim ha. Altın hücum. Altın hücum. Gel gel gel. Gel sen de gel. Sen de gel, neredesin? Ha bunu da yedik burada. Gel denizaltıyı normalde de yeriz. Tamam. Of skora bak. 4 milyon olmuş. Ha öleceğiz. Olsun, o altın hücumu yaptıktan sonra ölsem şehit olurum. Ama ölmedik. Eskiden burada megalodon oluyordu. Şimdi biz megalodonu alıp onu yiyebileceğimiz için olmuyor artık. Mesela büyük beyaz, yeşil ve mor deniz analarını yiyemiyoruz arkadaşlar. Bununla yiyebiliyoruz. Büyük beyaz varken hep onlar çıkıyordu. Şimdi hiç çıkmıyor. İnat oyun yani, inat o. Bana inat yani, başka oynayanları bilmiyorum da.
Biliyordum böyle olacağını. Aha. Hadi skor uçmalı. Al işte buraya mı geldik ya? Ya bir doğru yoldan gidemedim ki. Hayır. Ölmeyeceğim. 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 Hayır. Hayır. Al işte ona deseydim öldürdüm. Ha helal. Ha helal. Büyük bir şey olsa yiyeceğim de. Ha ama can vermiyor. Hayır. Hayır. Ay hadi be, tek attı ya. Ya o kadar da vuramaz ya. Of. Of ya. Neyse ya, sağlık olsun. 23.000. Wow. 7 level yapamadık ya. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.